Tartıştığı kişiyi boğazından bıçaklayarak öldürdü. Olay İzmir'in Konak ilçesi Alsancak Mahallesi Yüzbaşı Şerafettin Bey sokakta bulunan dört katlı binanın ikinci katında meydana geldi. İddiaya göre trans kadın olduğu öne sürülen Ece Erdoğan'la evde bulunan M F arasında henüz belirlenemeyen bir sebepten ötürü tartışma çıktı. Yaşanan arbedede M F yanında bulundurduğu bıçakla Ece Erdoğan'ı boğazından bıçakladı. Çığlık seslerini duyan çevredeki vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekipleri yaptığı kontrollerde Ece Erdoğan'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Olay yeri inceleme ekipleri ve savcının incelemesinin ardından Erdoğan'ın cansız bedeni İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olay yerine giden polis ekipleri kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Yapılan çalışmalarda şüpheli M F'nin ticari taksiyle kaçtığı belirlendi. Şüphelinin bindiği taksi plakasını ve gittiği yönü tespit eden ekipler kaçan şüpheliyi on beş dakika içerisinde Torbalı ilçesinde yakalayarak gözaltına aldı. Şüphelinin sorgusu için emniyete götürüldüğü öğrenildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.